Hepinize günaydın. Bugün vlog çekeceğim. Bu uykudan kalkıp sadece üstümü giydiğim halim. Saçımı düzleştireceğim. Birazcık dalgalandı uçlarım çünkü. Bir güneş kremi falan sürerim yani. Ama şu an odaya gidemem, bir şey çalışıyor anlamıyorum. Çünkü odaya gidince ablamla kapışıyoruz. Ablam bugün sekiz büyük ihtimal. Bana bağırıp duruyor. Evde de herkes uyuyor. Yapacak bir şeyim yok. Bay bay. Şimdi saçımı yapacağım. Saat elli dört geçiyor. Şuraya bak ya. Ceketlere bak. Montlara bak. Bugün şuradaki kremi giyeceğim. Uykum var ya. Bugün bir de okuldan sonra şeye kalacağım. Edebiyat şeyine. İsmini unuttum şu an. Boş verin. Bir şey diyeceğim. Geçen gün bana yazmış ki doğal halim mi? Kanka doğal <laughs> halim yani. Okula gideceğim. Bir de kontrol var mecbur. Şimdi. Saçım dalgalanmış bir yandan. Değişik bir şey bu arada. Marka veremem. Annem dedi saçlarına iyi gelir, kırıklarına falan. O yüzden kullanıyorum her gün. Çünkü saçımı her gün iki yüz otuzda yakıyordum ben. Şu anda yağ mağ kullanıyorum. iki üç gün düz kalıyor. Çünkü benim saçım kıvırcık ve dalgalar arası bir şey. Boş bıraktığım zaman da bonus kafaya dönüyor. Şu ışık şuradan gitse her sorunum çözülecek gibi. Ama sakinim. Başka ne kullanabilirim? Kafam durdu. Burada bu kadar. Şu sıralar az bir şey takmaya çalışıyorum. Normalde böyle dolduruyorum burayı. Alabilir. Neyse. Gidiyorum ben dişlerimi fırçalamaya.
Çıktım. Saçlarıma bak, çok güzel duruyor sabahları. Bir de bugün beden var. O yüzden üstüm sivil. Yanıma aldım eşyalarımı. Şimdi bizim kızların yanına gidiyorum. Okula yani. Okula girdim. Bizimkilerin yanına gidiyorum. Bye. <laughs>
Gideceğim. Günaydın canım.
Çıkmak istemezsiniz ya, her köşe kaçıyorum artık, bir dur.
Kanka oha ama yani gerçekten.
Neyse.
Günaydın. Günaydın.
Olmaz, yok olmaz, sensiz olmaz.
Ne diyebilirsin Tercihim?
Delirmiş olabilirim.
Kanka telefon düşecek. Biraz daha, biraz daha zorlasan düşüreceksin.
Düşsün. Kırmızı ekranım yok. Hassiktir olmaz.
Soyunuyorum. So, bakayım. Neye bakıyorsun? Soyunuyorum. Neye bakıyorsun?
Ay!
O, bak dedim abi. O... Şuraya koy. Tamam o, o kirpikler ne kızım? Örümcek bacağına dönmüş.
Sayın e, kaç abone?
yirmi. Şu an yirmi.
yirmi.
Yarısı benim sınıf.
<laughs> Oğlum birkaç kişi takip etmiş.
Şu an bunu nereye
Instagram'ımı yazdım ya. Bunu sen takip etmişsin. Ünlü alıyorum.
Bizi de unutmazsın artık. Ya gene mi ikiz olmuşsun Nihal?
Nihal'in saçları bugün çok güzel değil mi arkadaşlar?
Nihal düğüne gidiyor bence.
Ben öne gidiyorum.
<laughs> Kirpikleri örümcek bacağına benziyor.
Ay ben böyle makyaj yaptım. Ya.
Hayır ben
Ama güzel olmuş bu arada.
Bu kız bize gidiyoruz. Ben mi? Ben öyle bir...
Evet.
Ama ben negatif olunca pozitif şeyler oluyor.
Benimki benzemiyor arkadaşlar maalesef. Normal kirpik yani.
Kirpiğim yok. Bak kirpik yok.
Negatif olmak lazım.
Sürmemişler. Yalnız benim allığım çok tatlı bence.
Kanka o...
Kanka gözü...
Benim de çok tatlı.
Ben gidiyorum.
Siktir git.
Hakkını vereceğiz.
Verin.
Üşüyorum ya. Help me. Ay ben ben nasıl bunu şey sivitimi içine sürdüreceğim? Saçımı
Benim.
Bence yapılır.
Selam vermeye YouTube'a.
YouTube'a.
Alayım mı?
Yok. Arkadaşlar abone olun. E, beğenin başka.
Yorum.
Yorum yapın.
Bildirimleri açın.
Bildirimleri açın. Öpüyorum. Bay bay.
Bir dakika, bu sefer ben gözükmedim.
Evet, Nisa geldik. Bir dakika.
Ama kanka gözükmüyor ki zaten. O kadar yukarıya koymuşsun.
Dur, Nisa şunu aşağı koyacağız. Aa, Ilgın geldi gene.
Ay tövbe estağfurullah.
Evet. Korktular.
Merhaba. Aile kayıp birleşti.
YouTube'a.
YouTube'a mı? YouTube'a mı?
Korku. Ne?
Hayır. Hayır, izin vermiyorum.
Merhaba anne baba. Telif hakkı.
Anne!
Anne okuldayım.
Buraya bilerek kırpmayacağım ha atarken veya hızlandırmayacağım. Nisa gel.
Bunların hepsini at. Ben de kırpıp paylaşayım.
Tamam. Ben bunu Prive'de de paylaşırım.
Ya ben bugün kendimi hiç beğenmedim.
İşte Prive'de.
Ama sen her zaman her halinde güzelsin.
Şey gel poz vereceğiz. Kız böyle he.
Of, defteri almadım çünkü hoca vermedi.
Eli sevda.
Evde otur da çocuklarına bak.
Duy beni. Yanımda kal. Sıcak ne var?
Kanka petek çalışıyor he. Telefonu koyarsan patlar.
Ben sıcak ne var? Merhaba.
Kanka benim yedi plus böyle patladı.
Kombinime falan ver.
Neyse bizden bu kadar.
Kombinime falan ver.
Devam edecek. Annemin yanına gideceğim. İlk günle şu anki halime bak ya. Anam. Kedi gelmiş. Selam canım. İlk günkü halime şu anki halime bak. Perişan ben. Çünkü ben direkt evden okula geçmedim. Ve sen de çok ayağıma dolanma, eşofmanım kirleniyor. Eve geçiyorum ben. Bye. <laughs> Evdeyim. Birkaç bir şey hallettim. Yemek yiyeceğim. Çünkü saat beş oldu yani. Artık yiyip dersime başlamam gerekiyor. Bay bay. Benden bugünlük bu kadar. Çünkü hem yorgunum hem ödevim bitti hem videoyu editleyip atmam gerekiyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize cici geceler. Bye.